Clash of Clans'ın 4. bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Çok coşkulu girdim çünkü serinin hakkını veriyorsunuz. 4 senenin üzerine başladım ve gerçekten ümitli bir şekilde başladım bu seriye. Gerçekten özlemiş bir şekilde başladım. Sizler de ne kadar özlemişsiniz. Bunu gerçekten fark ettiğim çok iyi oldu. Like'larınızla destek veriyorsunuz, yorumlarınızla ve videoyu izliyorsunuz baştan sona kadar. Bu çok önemli bir şey. Ama şöyle de bir şey var arkadaşlar. Biz ayın çift günlerinde bunu Nonolive'da canlı yayında oynuyoruz. Mutlaka yayınlara saat 2'de bekliyorum. Açıklama kısmında linki var. Yani canlı yayında gelin, daha uzun bir süre izleyin bence. Ve her şeyi daha yakından, daha erken bir şekilde öğrenme ihtimaliniz oluyor. Çünkü bölümler 1-2 gün, 3 gün geç geliyor yani. Canlı yayınlara gelmenizi tavsiye ederim. Ve Lazer'e de abone olmanızı tavsiye ediyorum. Artık ne duruyorsunuz bilmiyorum işte. Güzel kanal. Olun ya. 750 bin olamadık. Neyse, lafı fazla uzatmak istemiyorum. Yani direkt videoya geçelim bakalım. Arkadaşlar şu anda yükseltmelere tıkladığımız zaman sadece belediye binasının yükseltileceğini görüyoruz. Bir de duvarların. 27 tane duvar ve belediye binası. Diğer her şey full seviyeye gelmiş. Araştırmalarda bile fullenmiş. Şu anda köy binası 3'te en büyük gelişmeleri yaptık ve 66 bine 60 binlik bir iksir birikti. İksir toplayıcıların 6 seviye olduğunu görüyoruz ve bu bayağı işimize yarayacak. Burada 2 tane ödül var. 25 bin burada. Bunu alıyorum. 10 taşımı da alıyorum. Köy binasını 25 bine ben basıyorum. Ve bunu 8 saat diyor. Maalesef ki ben bunu 8 saat bekleyemem. Keşke yayın öncesinde bassaydım. Evet, köy binasını mecburen yükselteceğim. 92 vermem gerekiyor. Yükseltmeden hiçbir şey yapamam.
Geçmiş olsun.
Yükselttim abi. Köy binası 4 hayırlı uğurlu olsun. Güç arttırma, aşağıdaki güçlendirmeleri aldın. Aa, ben bunları ilk kez alıyorum. Güç arttırma, kaynak artışı ve yıldız bonusu artışı. Ha, bu hızlanmış.
Aynen aynen.
Hızlı hızlı basıyor. Tamam. 2 gün 23 saat boyunca bunlar bana geldi. Daha çok yıldız, daha çok kaynak. Tamam, okey. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben ilk önce şunları bir şey yapayım abi. Kışla. Şöyle koyuyorum abi. Tamam mı? Kışla 1. İnşaatçı kulübesi kalsın. Altın madeni. Altın madenini şöyle. Direkt her şeyi.
Aziz Allah.
Aziz Allah Celle Celaluhu. Aynen. İksir madenini böyle. Okçu kulesi. Hava savunması nihayet. Hava savunmasını da aldım. 4. seviyeye uygun bir köy yapmayı düşünüyorum ben açıkçası. Köy düzeni. Bugün köy düzeni de yapacağız inşallah. Duvarların hepsini yapalım abi. Bu kadar mı? Tamam. Okey. Bütün duvarları yaptık. Yaylı tuzak mı? Oo, tuzakları bir yerde biriktirelim. 2 tane mi? 2 tane. Başka tuzak var mı? Başka bir şey yok. Bu kadar mı lan? Tam her şeyi inşa et. Bu kadar mı lan? İksirim bayağı var. Dolayısıyla iksirle gelişenler üzerinden gitsem daha mantıklı olur. Dolayısıyla 25.000'e seni geliştiriyorum. Depo 2 tane var. Depo vermedi. 25.000'e seni geliştiriyorum. 4 saat. Ve şunu geliştirmeye başlıyorum. Hatta şunu şöyle yapalım. Şunu tekrardan geliştirelim 2500'e. Ne veriyorsun abi? Bana ne veriyorsun? Bana ne veriyorsun kışla? Ne veriyorsun 80.000'e? Balon! Yugo balon veriyor. Balon.
Oha.
Balon saldırıları falan filan geliyor.
Oğlum çok iyi şeyler.
Ben şu laboratuvarı basıyorum. Bir saat sürüyor. Tamam mı? Laboratuvarla çok işim olacak. Tamam. Biraz bekleyeceğim laboratuvarı. Hatta laboratuvarı beklemek istemiyorum ya şu anda. 19 taşa bitirip Daha sonra bir tane daha kışla basmak istiyorum. Bastım kışla. Devam ediyorum abi. Hadi biraz daha kaynak. 12.000'e 12.000 yetersiz. Ya bir dakika, alıştırma falan diyorsunuz. Alıştırmaya bakacağım şimdi. Ha. Oha, 100.000'e 100.000 mi? 100.000'e 100.000 mi?
Aa, alıştırma. Dördüncü belediye seviyesinde açılıyormuş bende.
Bir dakika bir dakika, ne diyor lan bu? Bunları, bu ganimetleri bana verecek mi lan ciddi ciddi? Koyuyorum. Lan koyuyorum işte oraya. Tamam. Dev ölmeden önce duvar yıkıcıları hızlı koy.
Devin gücü.
Tamam. Dev ölmeden önce koydum.
Aa, sana verdiği şeylerle o köyü yıkmaya çalışıyorsun öyle mi?
Tamam. Okey. Şimdi aynen 12 tane dev koy diyor. Koydum. Bu 100.000 ganimeti bana verecek mi lan?
Verecek verecek.
Lan! Beleş mi?
Beleş.
Nasıl beleş mi lan cidden? O zaman abi benim işim çok rahatladı. Ben geliyorum buradan devimi ikinci seviyeye basıyorum abi. Mük. Abi ben iyi hoş da ben özür dileyerek, herkesten özür dileyerek şu anda bak şunlara 39'umu veririm, sonra bana niye abi niye sürekli para harcıyorsun falan filan demeyin. Şu anda yayında oynuyorum. O yüzden ben bunları böyle boşa çıkartmak zorundayım. Yeni binalar basacağım ben ya. Basit, yeni çıkan her şeyi geliştirelim öncelikle. Şöyle easy bir şekilde ilerlemek istiyorum. Şunu geliştirelim. Bir yandan bunu tekrar geliştirelim. Okçu kulesi vardı. Okçu kulesini geliştiriyorum. Şuna ne diyorsun? Balon. Abi balonu aslında var ya direkt bassak çok güzel olur da. Ondan önce ben şuradaki duvarlar var ya, duvarları. Duvarların hepsini seçiyorum. 25.000'e bunları ikinci seviye yaptım. Altınla beraber ben iksir deposu geliştirebilirim. Bastım. Bu çok önemli. Diğer altınlara diğer iksir deposunu geliştireyim. Bu depoları geliştirmek çok önemli. Başka ne yapılıyor? 2 dakika ve 13 dakika. Tamam, 2 dakika ve 13 dakikaysa. Oo, bu köy çok kolay bence ya.
Oo, çok büyük.
<laughs> Ne diyorsunuz sen?
Çok büyük.
16 ve 15 bin şu anda benim işime yaramaz. 20 bin. Abi ben buna gireyim ya. Devlerimizi atalım tam şuradan. Daha sonra duvar yıkıcıyı şuradan atıyorum. Gidiyor nereye yıkıyor? Gerizekalı. Oraya yıkıyor. Devler. Devler şeyi yok etmeden havanı başka asker koymayacağım. Havanı yok etsinler. Daha geriye bir şey kalmıyor zaten. Otursunlar. Tamam, başka hiçbir şey kalmadı. Bütün askerlerimi çıkarıyorum. Üstten bunlar, alttan bunlar. 3 yıldızımızı da alalım da kupamız yükselsin. Daha iyi ganimetli köyler gelsin yani. Savaşı bitirelim. Güzel ganimet, güzel kupa geldi. Şimdi abi tekrardan bir savaş daha yapalım mı? Bence yapmadan önce ne geliştirecektik biz? 80 bine ne diyorduk lan biz? Ha! Bir tane kışla diyordum ben. Ben abi balon için bunu basarım. Bir dahaki Clash of Clans bölümünde balon saldırısı falan yaparım.
Ali abi ben nasıl saldırıyorum biliyor musun?
Şu kapıyı aç. Golem saldırısı mı?
Abi ben şey yapıyorum, dev büyücü yapıyorum abi. O kadar güzel ki herkes üçlüyorum abi.
Hadi abi düzgün bir köy ver bana ya. 3000 5000 veriyorsun ya. Oo! Lan hayır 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 hayır. Abi daha güzel teklif geldi. Bu teklif daha güzel. Niye değişti ki?
İki paket de güzel.
İkisini de almayacağım. Clash of Clans'ta adam gibi saldıracaksın.
Biz ruhsuzuz aga. Biz ruhsuzuz.
Beleşçilik yok. Ha diyeceksin ki abi sen niye o zaman inşaatçı aldın?
Biz ruhsuzuz.
İnşaatçı ayrı aga. İnşaatçı ayrı. Havanı al rahat edelim abi. Havanı al rahat edelim.
Artık al. Şimdi abi akıt. Tamam abi biz da şu anda bayağı hasar yiyoruz. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Savunmaların seviyesi çok yüksek. O yüzden olabilir. Ama fark etmez. Neredeyse ganimetin %70'ini aldık. Sıkıntı yok. Kaç yıldız aldık? Tamam güzel, bir yıldız. Harika. Bayağı bir ganimetimiz oldu. Şimdi bu ganimetle beraber neler yapabiliriz? Ve ben köy düzenine geçmek istiyorum artık ya. Köy düzeni yapalım bence. 50.000 iksirle bir şey yapmam gerekiyor benim. Bütün altınlarımı duvarlara vereceğim. 50.000 iksirle bir şey yapmam gerekiyor benim. Altın deposunu yükseltmek. Tamam. Şu 25.000 istiyor. Şu 20.000 daha istiyor. Bu 20.000 daha istiyor. Tamam 70. Ben burada birlik eğitebiliyor muyum? Eğittim tekrardan. 20.000 daha istiyor. Bir tane daha köye saldırıyorum. Ondan sonra aldığım altın veya iksirle beraber bir yeri yükseltip daha sonra köy düzeni ve aynı zamanda şey yapacağım. Devler sadece havana gidecek değil mi? Bir saniye abi, ben bu işi halledeceğim. Ben bu oyunu bozarım. Az devim var ama halledeceğim abi. Sakin. Duvar yıkıcı duvarı yıkman lazım. Yık. Çok güzel. Hadi yaparsınız devler. Havanı al. Havanı al. Devler havanı almanız lazım. Yoksa ben pertim lütfen. Tamam havan gitti. Son atışını yapmadan gitti. Yukarıdan aşağı doğru iniyoruz. Devler oradan gidiyor. Bayağı bir hasar yedik. Devler ölürse GG'yiz ama bence çok iyi bir saldırıydı. Daha iyi olabilir bu arada. Bütün savunmalar gitti. Çok az bir savunma kaldı ama maalesef alamayacağız. Asker seviyelerimiz ve asker sayımız yetersiz ya. Net. Çok fazla sıkıntı yaşıyoruz ama baya baya ganimetimizi aldık. Sıkıntı yok bu noktada. Nereden baksan 23 bine 37 bin. Bence güzel. Tamam. 5 yıl 40 bine 40 bin de buradan mı aldım? Oha, çok güzel. Hatta iksiri yükseltmeden önce şuradaki duvarları yükseltelim. 20 bini veriyorum buraya. Klan kalesinden altınımızı alalım. Topla. Okey. Bunu kulüp kurmak için kullanacağız. Ama onun önce 80 bin iksir mi? Oğlum 80 bin iksir varsa ben ordu kampına basarım daha iyi lan 100 bine. Bir savaş daha yapar. Basarım. Aa, bu çok iyi işte. Ben buna saldırırım. Daha fazla tuzak olmasın. Tamam. Tam 23 bin aldık. Şimdi bana arkadaşlar yayında bir anda gelişip 2 gün boyunca oyunu oynamıyorum neredeyse. Bu sebepten dolayı canlı yayındayken daha hızlı gelişim yapmak için taş harcamak zorunda kalıyorum. Her gelişimime şahit olun diye. Beni yanlış anlamayın. Tek başıma oynuyor olsaydım, yani sizler yokken oynuyor olsaydım bu kadar taş harcamazdım gerçekten. Aha 100 bin lan. Direkt 100 bin. 100 binse ben direkt basayım ordu kampını. 5 saat. Bastım abi. Yanlış bir şey yapmadım değil mi? Bunları bekleteceğim işte. Bunlar olacak. Onu basmadan önce keşke altını harcasaydım. Ben tam bir gerizekalıyım ama yeter artık ya. 50 bin altın kaldı şimdi burada. İşte bu bir gerizekalılığımdan dolayı abi 47 taş veriyorum. Anladınız mı? Bu benim gerizekalılığım. Bir tane savunmayı geliştirebilirim ya. 25 bine havan geliştirebilirsin. Havan gelişirse mük olur. En önemli şeylerden biri havan. 25 bine havan geliştirirsin. <laughs> Ondan önce de duvar geliştirmem lazımdı. Onu da yapmadım. Bravo ya. Şimdi köy düzeni. Sonra klan. Eski tecrübelerimi biraz hatırlıyorsam bir şeyler yapabilirim diye düşünüyorum.
Tamamdır abi, şu anda oldu gibi. Kaydet diyorum ve köy düzenimi kaydediyorum abi. Tamam, sıkıntı yok. Okey. Çıkışımı yaptım. Köy düzenim böyle. Aynen. Evet, klanımızı kuralım. Klanın ismi lazer olsun lan. Lazer. Bu kadar. Açıklama. Sana ne lan? Nasıl? Atarlı klan. Herkese açık.
Bence.
Basit hesaplarda girebileceğinden dolayı girsin diye 200 kupa yapıyorum. Klan etiketleri dur. Klan savaşları kesinlikle var. Kupa artışı gerek yok. Dostluk savaşları gerek yok. Klan oyunları, inşaatçı üstü. Bağışların yoğun olduğunu bir yer istiyorum. Mazlum bir kulüp değiliz. Rahat değiliz. Rekabetçi olabiliriz tabi. İş yapmayanı atarım kulüpten, rekabetçi. Yeni başlayanlara uygun. Emzik. Emzik sembolünü sevmedim. Rekabetçi daha iyi. Aa, yueko.
Yok ben değilim o. Ben hala yollayamadım.
Kaç kupan senin?
224 kupayım ben.
Busun işte.
Aa nasıl ya?
Kabul ettim.
Aa geldim.
Arzu Süleyman. Seninki ne Berat? Adı?
Berat Ali Yılmaz.
Bana YL versene.
He?
Bana yardımcı lider ver, ben de yardımcı olayım sana.
Ben Berat Ali Yılmaz'ım abi.
Tamam, sen kabul et bir yandan ya.
200-600 arası.
Ben daha yapmayacağım.
Tamam.
601 olsa bile kabul etme. Sebebini de arkadaşlar söyleyeyim. Kulüp savaşları yapacağımızdan dolayı dengesiz bir kulüp savaşı dağılımı olsun istemiyorum. Anladınız mı? Dengesiz dağılımları sevmiyorum ben. Tutup bir tanesi köy binası 9'la savaşırken bir tanesi köy binası 2 ile de savaşmaz yani. Adam akıllı köy binası 3'lerle, köy binası 2'lerle, köy binası 4'lerle savaşacağız. Kendi kadememize göre ilerleyeceğiz.
Klan dolu şu anda.
Tamam.
Herhangi bir sıkıntı kaldı mı?
Okey, herhangi bir sıkıntı yok. Direkt olarak kulüp savaşını başlatıyorum abi. Ve kulübü şu anda kulüpteki sohbetin daha düzenli olması açısından kulübün düzenini kapalı hale getiriyorum.
Kap
İleride alımlar falan filan olabilir. Bilginiz olsun, sürekli kontrol edin. Kulüptekilere söylüyorum şu anda, halka sesleniş buradan. Bağış atın. Bağış atmanıza göre, arkadaşlarınıza yardım etmenize göre kulüpte kalıcı olma ihtimaliniz olabilir. Bilginiz olsun. Klan savaşlarınızdaki performansa göre de kalıcı olma ihtimaliniz. Bunların hepsinin şeyini, istatistiğini yueko tutacak arkadaşlar. O seviyor böyle istatistikleri.
Evet.
Savaş başlat diyorum şu anda.
Aynen.
40 ya da 50 üye seç. 2 gün sonra savaşacağımız kulüp belli olacak.
Ben yokum değil mi?
Varsındır ya, dur.
Ben son sıralardaydım galiba. Kaçıncı sıradayım lan ben şu an kulüpte?
Bir dakika, bir dakika.
Ben 48'im.
Aldım ya oğlum.
Almış mısın?
Aldım. En alttan Ömer'den itibaren aldım.
Varım varım varım. Tamam okey.
Aynen, yok ki 27. sırada. Okey. Herkes güzel bir strateji oluştursun. Herkes kendi karşısından 2 aşağı tutup birinci sıradaysan rakibin 25.
Abi bir şey diyeceğim. Bak bak.
sırasındakine saldıramazsın. Bizim birinci sıramızdaki.
Evet.
Bizim tabi bizim birinci sıramızdaki rakibin birinci ikinci sırasına saldırabilir.
Onlara da dikkat edelim bence. Aynen.
Tutup beni 20. sıramızdaki rakibin 18'i ile 22. sırası arasındakine saldırabilir. Kendi sıranın 2 üstü 2 altına saldırabilirsin. Oradan bir köy bul, saldır. Bunların hepsi taktik.
Aynen.
Sonra sen birinci sıradaki adamın 30. sırasındakine saldırıp fullledin diyelim. 3 yıldız aldın diyelim. Bizim 30. sıramızdakinin hakkını yedin. Bizim 30. sıramızdaki düşük asker seviyeleriyle rakibin birincisine mi saldıracak? Sen kim köpek?
Doğru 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 doğru.
Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Burada Clash of Clans'ın birinci bölümü var. Buradan tıklayıp izleyebilirsiniz. Burada da Minecraft serimiz var. 63 bölüm süper. Bence bir şans verin. Gerçekten çok iyiydi. Efsaneydi. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.